Herkese merhaba. Kia markasının elektrikli B S U V modeli E V üçün Türkiye lansmanı yapıldı ve satışa çıktı. İlk olarak aracın teknik özelliklerine baktığımızda Kia E V üçün tüm versiyonlarında iki yüz dört beygir maksimum güç ve iki yüz seksen üç Newton metre maksimum tork üreten bir elektrik motoru bulunuyor. Bu motor otomobilin sıfır yüz kilometre hızlanma süresini versiyona göre yedi buçuk ila yedi nokta dokuz saniye arasında tamamlamasını sağlıyor. Otomobilin azami hızı ise versiyona bakılmaksızın yüz yetmiş kilometre ile sınırlandırılmış. E V üçün standart menzil versiyonunda elli sekiz nokta üç kilowatt kapasiteye sahip batarya kullanılıyor. Bu batarya W L T P'ye göre karma menzilde dört yüz otuz beş kilometreye kadar sürüş menzili vaat ediyor. Aracın şehir içi sürüş menzili ise beş yüz seksen üç kilometre. Uzun menzil seçeneğinde ise kapasite seksen bir nokta dört kilowatt'a yükselirken W L T P karma menzili altı yüz dört kilometreye çıkıyor. Bu versiyonun şehir içi sürüş menzili ise yedi yüz yetmiş iki kilometre olarak açıklandı. E V üç de diğer modeller gibi nikel manganez kobalt katotlu bataryaya sahip ancak daha uygun fiyatlı olduğu için dört yüz volt elektrik mimarisi kullanıyor. Küçük batarya on bir kilowatt üç fazlı A C şarjla beş saat yirmi dakikada yüzde ondan yüzde yüz doluma ulaşabiliyor. elli kilowatt D C hızlı şarj istasyonunda ise yüzde ondan yüzde seksen arası dolum elli beş dakika sürüyor. D C üç yüz elli kilowatt hızlı şarjda yüzde on ile seksen arası dolum süresi yirmi dokuz dakika olarak verilmiş.
Kia E V üçün büyük bataryasında aynı değerlerle A C şarj süresi yedi saat on beş dakika sürüyor. elli kilowatt D C hızlı şarj ile bataryayı yüzde ondan yüzde seksen doluma ulaştırmak için yetmiş dokuz dakika gerekiyor. Yine aynı şekilde D C üç yüz elli kilowatt hızlı şarjda yüzde ondan seksene otuz bir dakika olarak açıklanmış. E V üçün enerji tüketimi ise Elegance ve Prestige donanım seviyelerinde yüz kilometrede on dört nokta dokuz kilowatt saat iken G T Line donanımında bu değer yüz kilometrede on beş nokta beş kilowatt saat olarak karşımıza çıkıyor. Kia E V üçün en hafif konfigürasyonda boş ağırlığı bin yedi yüz yirmi beş kilogram, en ağır konfigürasyonda ise bin dokuz yüz otuz kilogram olarak açıklandı. Otomobilin bagaj kapasitesi dört yüz altmış litre ancak ikinci sıra koltuklar katlandığında bin iki yüz elli bir litreye kadar çıkabiliyor. Buna ek olarak ön kaputun altında yirmi beş litrelik bir depolama alanı daha mevcut. Aracın donanım seviyelerine geldiğimizde giriş seviyesindeki Elegance donanım seviyesinde on yedi inç jantlar, adaptif L E D ön farlar, L E D stoplar, otomatik yanan farlar, ön arka park sensörü, anahtarsız giriş ve çalıştırma, yağmur sensörü, kumaş koltuklar, otomatik klima, beş nokta üç inç dokunmatik klima kontrol ünitesi, on iki nokta üçer inçlik ekranlar, geri görüş kamerası, ısı pompası, şerit takip asistanı, şeritte kalma asistanı, dur kalk özellikli akıllı hız sabitleyici, kavşak dönüş destekli ön çarpışma engelleme asistanı, akıllı hız limiti ve yokuş kalkış desteği standart olarak sunuluyor. Elektrikli kapı kolları, elektrikli açılabilir sunroof, park yardım özellikli uzaktan akıllı park asistanı, kör nokta görüntüleme asistanı, kör nokta çarpışma önleme asistanı, arka park çarpışma önleme asistanı, ambiyans aydınlatma, kendiliğinden kararan iç dikiz aynası, kablosuz şarj sistemi, çevre görüş kamera sistemi, ısıtmalı ön koltuklar, ısıtmalı arka koltuklar, elektrikli sürücü koltuğu, elektrikli ayarlanabilir sürücü bel desteği, deri koltuklar ve ısıtmalı direksiyon simidi için prestij donanım seviyesini tercih etmek gerekiyor. En üstteki G T Line donanım seviyesinde ise on dokuz inç jantlar, adaptif kübik L E D ön farlar, dinamik L E D arka stop lambası, L E D sinyal lambası, kavşak dönüş destekli ön çarpışma engelleme asistanı, araçtan cihaza V iki L şarj, elektrikli bagaj kapağı, karartılmış arka camlar, soğutmalı ön koltuklar, hafızalı sürücü koltuğu, elektrikli ön yolcu koltuğu ve sportif deri direksiyon simidi gibi özellikler mevcut. Kia E V üçün Kasım iki bin yirmi dört Türkiye fiyat listesine geldiğimizde E V üç yüz elli kilowatt Elegance standart menzil bir milyon dört yüz doksan bin beş yüz T L, E V üç yüz elli kilowatt Elegance uzun menzil bir milyon altı yüz kırk bin beş yüz T L, E V üç yüz elli kilowatt Prestige uzun menzil bir milyon sekiz yüz yirmi bin beş yüz T L ve son olarak E V üç yüz elli kilowatt G T Line uzun menzil bir milyon dokuz yüz yirmi bin beş yüz T L olarak açıklandı.
Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.